Evet arkadaşlar. Ee, az önceki yayını durdurmak zorunda kaldım. Çünkü ne yapacağımızı bilemedim yani. Sıkıldım ben bir anda. Bu arada benim bilgisayar neden zorlanmıyor lan? yüzde on beş G P U ne oğlum? Ben bilgisayar zorlanır diye bekledim. Yok. Benim bilgisayar şey oluyor yani. Allah Allah. Canlı yayına niye bağlamadı bu telefon? Kafayı yiyeceğim. Sonuncu açıyorum hemen. Bakın arkadaşlar. Sonuncu benim. Tamam. Al. Bir dakika şu online'a bağlanayım. Telefonda şu an YouTube'a giriyorum. Ve e hadi be. Heh, tamam. Canlı yayına bağlandık. Şimdi arkadaşlar Garry's Mod'u oynayacağız. Tamam. Şimdi bir Garry's Mod'u açalım. Arkadaşlar bekleyin bir dakika. Arkadaşlar oyun hata verdi. Evet. Allah Allah. Yine yayınıma biri gelmiyor. Arkadaşlar lütfen girin. Ya bunu, bunu da kapatacağım ama ya.